Ama...
Ha, abi bittik biz. Durum çok kritik. Alex'in ortağı var ya Tuncay.
Ee Hamdi ee?
Buraya geliyorlar. Acilen gitmemiz lazım. Çok kalabalıklar.
Hamdi. Hamdi. Yengeni al. Güvenli bir yere götür. Beni de kaderimle baş başa bırakın oğlum.
Hey! Ne oluyor ya? Pes mi ediyorsun?
Ne?
Çatışacağız.
Nasıl?
Nasıl?
Ulan oğlum benim çocukluktan beri hayalim lan bu. Bulmuşum senin gibi adamı bırakır mıyım hiç? Zaten çok sıkıldım bu evrak kürek işlerden. Oh be! Rahatladım vallahi. Bana bak aslanım. Şimdi tercih zamanı. Hanım evladı Ferhat mısın? Yoksa benim erkeğim Serkan mısın?